Bu üste doğru çıkalım mı? Ne yapalım ya?
Birazcık çıkalım.
Çıkması beni bozmaz. Yani burası bir kat, burası ikinci bir kat olur
Birazcık çıkalım.
Hmm.
böylelikle.
Sadece burayı çıkartabiliyor muyuz?
Ve dediğim şey yükseklikte bu Romeo Juliet balkonu yüksekliği oluyor
Ha.
Yani şu arkadaşların üstüne taşmış oluyoruz.
böyle olunca.
Bir tanesinin üstüne taşacağız.
Ve taşabiliyorsa elbet. 102 mi bu?
Sen sokup çıkarıyorsun aynayı.
Ortadaki.
Şu, evet, şunun yüksekliği.
Ben bir daha o zaman ben deneyeceğim bir dakika.
Yeterli, yeterli.
Yani işte şu şey diyelim.
Ben çünkü güçsüz bir insanım yani.
Tablo.
Bu kadarı.
Hı hı.
Tekerlekli.
Şu da şöyle bir şey.
Ben yine
Enlemesine düşmesin aynayı taktığında.
Yani çok dar olunca bu aynayı buraya koyunca lap diye bu dengesini kaybetmesin.
Aynayı tam ortadan takalım abi.
Hı, anladım.
Mesela en basiti benim kafamdaki. Yani bunun da bir doku vermeye gerek yok. Zaten tülle veriyorum ben ama verdiğim zaman en azından buraya böyle çat ettiğimde buradan bunun bu dokusu gözükür.
Altta.
Şöyle.